I don't usually go out this late at night to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know.
Çok güzel çıkıyorsun ha.
Girl, you are my fire, only true desire.
Güneş çok güzel vuruyor.
Swear I'm not a liar, you should dance with me.
Çok merak ediyorum bunları. Yorumlar çok güzeldi.
You should get to know me. Kick it with the homies. Let go of your worries. You should dance with me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır video çekemiyordum. Dedim ki hazır şimdi böyle Ece ile buluşacağız bugün. Ece ile buluşacakken bir video başlayayım dedim. Böyle spontane bir şekilde şu anda açtım. Ne kadar devam eder ederiz bilmiyorum yani. Şu anda şu an çekmeye başlayacağım. Muhtemelen böyle birkaç gün boyunca çekerim. Çünkü böyle daha keyifli oluyor tek gündense bence. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. İş çıkışı buluşuyoruz. O da işten geçiyor. Ben de şimdi bir on beş yirmi dakikaya çıkacağım. Mall of İstanbul'a gidiyoruz. Orada bir yemek falan yiyeceğiz. Zaten orada size çekerim. Şimdi ben de artık böyle ufaktan bir hazırlanmam lazım. Geç kalmayayım, Ece'yi bekletmeyeyim. Öyle. Orada görüşürüz şimdilik. Bay bay. Evet, Ecolim'le buluştuk. Böyle karidesli noodle söyledik. Ortaya da bun söyledik. Şimdi bir de Tokyo Drift söyledik. O gelecek. Takıcıya geldik de şunları alacağım. Bak Ece de hangisini alıyorsun? Alacak mısın onu?
Şu kolyeyi de alacağım galiba.
O da güzel.
Sence güzel mi? Birkaç tane böyle birlikte tak.
Kanka bunların sarısı bana çok solmuş gibi geliyor.
Ama bunu mesela altınla birlikte taksam sırıtır mı? Altından takmayı düşünüyorum böyle. Birkaç tane karışık.
Kolye almıştım yine bu şeylerden, çeliklerden. Bayağı taktım. Hiç de çıkarmadım. dört beş ay. Hiç kararmadı ama şu an karardı. Ben de şun, şunlar çok dolanıyor ya. Ama o kolyeden yok başka. Aa, yüzüklere bakayım. Kanka çok dolanmaz mı?
Böyle üşeniyorum işte hani şey takmayı.
Şu yüzük çok güzelmiş.
Direkt var işte içinde.
Ay kanka ben bu yüzüğü alacağım. Hocam çıkmış. Ay bir elimde bunlar çekemiyorum size. Bakın yüzüklere. Böyle.
Bunların içinde E var mı ya? E.
Ay şu taşlar da çok güzel.
Şunu almak zorundayım.
Kanka bunlar daha güzel. Bunda E var mı? Yok tabii ki de. Video çekmeyi unutmuşum çekmeye çekmeye. Artık çıkıyoruz. Bugün pek bir görüntü çekemedim size. Ama neyse.
Dövmelerimizin fotoğrafını çektim.
<laughs> Evet, bunu çekmem birazcık böyle şeydi.
Onları eklerdim.
Çok doluydu. Orada da böyle video çekmeye çalıştık ama pek bir şey çekemedik. Neyse artık daha boş bir zamanda. Çünkü tam iftar vaktiydi muhtemelen. O yüzden insanlar aynen yemek falan sipariş vermişlerdi.
Kalabalıklaşmış.
İftarı bekliyorlardı. Öyle yani. Şimdi artık ayrılacağız biz de. Şimdi kapatıyorum o zaman. Sonra zaten devam edeceğiz. Bugün bayağı bir kısa oldu. Tamam. Bay bay. Selam arkadaşlar. Bugün videoya devam ediyoruz. Şimdi biz normalde e, Burak, öbür Burak, Utku, Büşra, ben ve iftar açmaya gidecektik ama Büşra hasta olduğu için dedik ki erteleyelim. Biz şimdi Burak'la beraber buluşacağız. Beraber yemek yiyeceğiz. Ben ve hazırlandım. Kot giydim. Üstümde de bu bodylerden giydim ama hava Burak aradı biraz önce, hava soğuk ona göre giyin diye. Üstüme muhtemelen bir de bir hırka giyeceğim. Çünkü üşümek istemiyorum. Bu hırkamı giydim. Normalde hiç hırka giymeyecektim ama hava soğuk deyince mecburen giydim. Şu montumu giyeyim. Şu çantamı alacağım. Şunda da Burak'ın raporu vardı. Ben onun çıktısını almıştım. Ona götüreceğim. Şimdi hatta bunu bula yapayım. Dedim. Böyle hazırım. Artık çıkabiliriz. Point'e geldik. Her videom böyle yiyelim içelim gibi oluyor. Sadece yemek var videolarımda. Size burada da çekeyim. Biraz farklı bir şey görün. <laughs> Hamburger aldık.
Çok güzel gözüküyorlar. Aşırı aç.
Bunun tavuğu ha varmış. Bir an tavuğunu koymamışlar sandım. Yemeğimizi yiyelim. Çok lezzetli ve gürültülü. Kapatıyorum şimdi, sonra çekerim ben. Bugün de böyle videoya devam edeyim istedim. Şimdi Burak'ın yanına Yalova'ya gideceğim. Çok böyle bölük pörçük bir video oldu. Çok böyle kısa kısa çekebildim. Şimdi dedim ki hazır böyle gidiyorum. İki günde oradayız beraber. Bu videoya böyle devam edeyim. En azından güzel haftalık bir vlog olsun.
I don't usually go out this late at night, to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar, you should dance with me. You should get to know me. Kick it with the homies. Let go of your worries.
You should dance with me.
Güzel çıktı. Hava çok güzel değil mi Burak? Şimdi yemek yiyeceğiz ama önce fotoğraf çekelim istiyorum. Böyle çok güzel şey, güneş çok güzel geliyor. Güzel fotoğraf çekebilir. Ne diyorsun?
Bence de katılıyorum.
Sonra bir de Burak sana anlatmadığım şeyler size de anlatayım. Sana oturunca detaylı <laughs> anlatırım. Epey sadece feribotta. Yani bir saat iki saatte falan Ece ile iki tane tatil planı yaptık.
Oo, harika.
Ama böyle kısa. O yüzden çok güzel vloglar gelir. Takip etmiyorsanız takip edin. <laughs> Öyle şöyle bir fotoğraf çekelim böyle güzel. Ama güneş sanki birazcık nerede çekebiliriz?
Evet. Bilmiyorum.
Böyle güzel güneş. Buralarda mı çekilsek? Güneş böyle gelsin. Burada da görün. Tek beni görmeyin.
Ya ben yokum.
Onun için geldim buralara. Senin için geldim.
Hoş geldin.
Bir de normalde hep akşam gelebiliyordum ya. Şimdi böyle güneş varken insan daha bir hevesli video çekiyor.
Evet.
Diğer türlü karanlık oluyor. Yol yorgun oluyorsun kalabalıkta. Şimdi böyle rahat rahat geldim. Ki Burak hala her şey doluydu biliyor musun?
Nasıl?
Metro falan doluydu yine. Yani ben bomboş olur diye düşünüyordum ama değildi.
Hmm.
Artık her yer hep dolu yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an hiç görmüyorum ne çekiyorum ne çekmiyorum. <laughs> Ekran kapkaranlık.
Bir fotoğraf çekilsek.
Tamam. Ben fotoğraf çekelim beraber çekilemedik.
Hı?
Çok güzel çıkıyorsun ha. Güneş çok güzel vuruyor. Ben böyle fettuccine alfredo söyledim. Senin yemeğini de çekelim. Çıtır tavuklu hamburger klasik, Burak'ın klasiği. Ben bu sefer istemedim hamburger yemek.
Başka bir şey bulamadım ama o yüzden. Yapacak bir şey yoktu.
Benim canım böyle bir şey istedi.
Normalde hamburger yemeyecektim.
Evet ama çok baktım baktım bir şey bulamadım.
Evet, bir şey yoktu yani. Garip menü azaltmışlar, daraltmışlar. Hadi yiyelim.
Neyse bu da güzel. Hep hep aynı yemek. Ben de bir farklılık olsun diye ben makarna aldım. Bir de çok ağır bir şey yemek istemedim.
Arkadaşlar dışarıda makarna yenmez. Bu bir gerçek.
Ama bu tavuklu makarna.
Ne?
Tavuklu makarna aldım.
Ya.
<laughs>
Ben size aynısını yaparım.
Tamam. Bana yemek yapacaksın.
Sana reklamlardan sonra söyleyeceğim arkadaşlar.
Tadım testi.
Yiyeceksin inşallah bugün. <laughs> İşte var.
Biraz çok soslu. Ama lezzetliymiş. Sen de bak tadına.
Tamam bakarım.
Güzel mi yani? Size manzaramızı göstereyim.
Biz içeride oturduk ama dışarısı çok sıcak. Burası bile çok güneş geliyor. Ama güzel yerimiz. Şimdi dedik yemeğin üstüne bir Türk kahvesi çok iyi gider. Böyle kahve dünyasına geldik. Türk kahvesi içiyoruz. Bakın bol köpüklü. Buranın Türk kahveleri bayağı iyi oluyor. Size söyledim ya videonun başında Ece ile planlar yaptık. Onları bence videoda anlatmayayım. Gidince vlog çekebilirsem öyle görürsünüz.
Olur. Ben çekersin.
İnşallah. Umarım. Bir de Burak'la çok güzel bir plan yapacağız. Daha yapmadık onu. Ama yaptık gibi. Sadece daha oteli ayırtmadık. Durun bekleyin. Burak'la bir tane böyle bir tam Burak'ın doğum gününde böyle bir tatil planı yaptık. Ama da otel falan her şeyi seçtik ama sadece daha ayırtmadık. Onu ayırtınca planımız tam anlamıyla olmuş olacak. Onun için çok heyecanlıyım. Böyle güzel doğa gezisi gibi bir şey olacak.
Evet, ben de.
Ama ona daha mesela bu videoyu yayınladı, yayınladığımda bunu muhtemelen hemen yayınlarım çünkü bu diğer videonun devamı gibi uzun bir vlog olacak. Yani işte Mayıs'ta gideceğiz. Mayıs'ın başında.
Evet, siz de yine Mayıs'ta izlerler ya.
Direkt izlersiniz.
Evet. Çok geç olmaz.
Şimdi heyecanlıyım. Rujlandım. Kızarık oldum. Zaten güneşten kızarık anlaşıldı. Şeyle yaptığımız planlar da zaten onlar çok yakın yerlere gideceğiz yani. Ve kısa kısa. Ama haftaya gideceğimiz yerden ben çok güzel video çıkar. Kız kıza.
Evet, güzel bir tatil.
Kız kıza nasıl eğleniyoruz?
Küçük bir kaçamak.
Ece dedi ki bence bizim Ece'nin de ehliyeti var, benim de ehliyetim var. <laughs> Neyse biz çok fazla böyle araba kullanmadığımız için şeyimiz yok yani. Bir çok deneyimimiz yok ama ehliyetimiz ikimizin de var. Ece dedi ki bana kanka birbirimizi gazlarsak bence ikimiz gidebiliriz dedi. Dedim ki abi hocadan böyle birazcık ders alsak sürüş dersi sonra gideriz dedim. Ece ben diyor ki <laughs> e, biz de otele gidince hoca <laughs> nasıl geri dönecek?
Bu videoyu Ece de izleyecek biliyorsun değil mi? Arkamdan konuşursun şu an.
Yani insan samimi olduğu insanla her şeyi böyle anlatıp söyleyebilir.
Doğru.
Değil mi? Samimi olmadığın insan acaba benim hakkımda ne düşünüyor, dedikodumu yapıyor diye düşüneceği için ne yaparım? Seçerek konuşursun. Ece benim kaç? yirmi yıllık arkadaşım neredeyse. on sekiz yıllık.
Evet.
Anlatmak istedim yani. Oysa benim demek istediğim hoca tutarız, biraz ders alırız, sonra kendimiz gideriz. Ama Ece üçümüz gideceğiz gibi düşündü.
Bu da çok saçma arkadaşlar. Hoca...
Aslında hocayla gidilebilir ama hoca üçümüz mü kalacağız?
Hayır. Özel şoför gibi olmuş olacak.
<laughs> Hayır, o bize eğitim... Hayır, biz kullanacağız ama hoca yanımızda sadece güvenliğimiz için duracak.
Güvenlik ama yüz elli kilometre hızla gidiyor değil mi? <laughs>
Ehliyet sınavındayken hoca bana demişti ki bu hızla gidersen yavaşlıktan kalacaksın. Bu arada çantaları değiştik. <laughs> Benim çantamı taşıyor birazcık daha ağır olduğu için bu boş. Sen çanta getirmesen de olur mu? Hiçbir şey yok içinde. Niye getirdin ki bunu?
Evet. Ya su falan koyarız diye getirmiştim de işte.
Bomboş arkadaşlar, bakın. Bomboş. Bakın market turu. Burada hiçbir şey bitmiyor. Bunlar neymiş? Ne güzelmiş. Bakın. Tok, bunlar toka mı?
Hı hı.
Aa, paket lastiği. Biraz gezelim.
Ben bir şey bakıyordum ama.
Bu şey mi? Hoparlör mü?
Hoparlör.
Wow. Selam tekrar arkadaşlar. Eve geldik. İnanılmaz yoruldum ya. Bir an önce böyle uyumak istiyorum. Bacaklarım falan ağrıyor. Bir de dün spora gitmiştim. Onun da ağrısı var. Bugün de böyle bir ekstra yol yorgunluğu falan. Uyumak istiyorum ya. Çok saat erken ama. Size bakın BİM'den aldıklarımızı göstereyim. Ekstra bir şey almadık ama. <laughs> Çıkamadı. Poşete yapıştı.
Aa yapıştı. Sakin ol. Yaşatayım.
Bakın. Bu kez aldık. Bunu kaşık kaşık yiyoruz. Çok kararsız kaldım alsam mı almasam mı diye de.
Bak böyle çikolata aldık.
Çok yani kilo vermeye çalışıyorum ve sürekli Burak'layken sağlıksız şeyler yiyoruz ama dedim ki neyse artık Burak'la yat, yattı balık yan.
Sen kendi tercihin ama.
Yattı balık yan gider miydi?
Alan ben değilim.
Battı balık yan gider. İşte ben aldım ama Burak'layken yeriz dedim.
Alan ben değilim, sensin.
Böyle aldım. Sonra arkadaşlar bu sakızlar normalde kırk beş lira mı elli lira mı neydi, ben öyle alıyordum. Burada yirmi yediye düşmüş. Bundan aldım. Burak pek sevmiyor sakız çiğnemeyi ve yanında çiğnenmesini ama. Benim de bu arada sakız çiğniyorum ya sürekli. Dolgum düşmek üzereydi.
Aa, iyi yaptın.
Sakız çiğnemeyi bıraktım.
Ece böyle çubuk kraker aldı.
Akşam atıştırırız diye. Çünkü tatlı insanın midesini bayıyor.
Sonra
Dararara, bıyık almayı. <laughs> Arkadaşlar bunlar çok güzel bıyık alınıyor.
Ece benim bıyıklarım olacak arkadaşlar. Buradaki tüm bıyıklarım hepsi gidecek.
<laughs> Ben iple alıyorum hep.
İzleyin.
O yüzden böyle görmüşken ikili yedekleyeyim dedim. Bir de mesela bir şey söküldüğünde genelde siyah beyaz oluyor ya, böyle büyüklerden aldım. Böyle kullanılır yani. İş görür. Bu da elli liraydı.
Bunu da ben aldım. Bu da benim tercihim. Gerçi bizim çantada çikolatalarımız var ama yenir ya.
Çikolatalarımız dediği de küçücük kahve dünyasının ufak top çikolataları, onlardan iki tane sadece.
Kahve dünyasında. Kahve dünyasında Burak ekstra çikolata aldığı için onları yemedik.
Sanırsam çok, evet.
<laughs> Neyse bu da belki yolda falan yeriz en kötü. Zaten yarın döneceğimiz için. Aa, bilet alalım.
Aa, evet, beraber döneceğiz.
Evet, bilet alalım. Bir tane de zeytin. Dıdıdın dıdıdın siyah zeytin. Benim gibi.
<laughs> Bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda şaka şaka video bitmiyor, devam ediyor.
Dıdıdın.
Biraz detone oldum.
Şurada uyuyayım mı birazcık?
Olur.
Arkadaşlar ben uyuyorum. <laughs> Bay bay.
The next day.
Günaydın arkadaşlar, yeni bir günden daha. Sizi dün tam bu noktada bırakmıştık. Şöyle bırakmıştım sizi. <laughs> Tam öyle dün ama çok yorgunduk, hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Ya şimdi kahvaltı hazırlayacağız, dedim ki birlikte hazırlayalım. Bakın dün bunlardan yedik bu arada. Şunların hepsinden denedik. En son midem ağrıyordu yani.
Hadi birer tane daha yiyelim.
Şu an ben yemeyeceğim. Ki bunun üstünde bir tane de şey çikolatamız vardı ya.
Hadi beni kırma.
Kare fındıklı ve şeyli üzümlü. Onu da bitirdik. Bunlardan da yedik. Sonra kraker falan yedik. Dün bayağı sağlıksız her şeyi yedik yani. Yiyemeyiz diyorduk onları. Fazla gelir diyorduk.
Ama güzel.
Hepsini yedik.
Ne yapalım?
Saçlarım. <laughs> Ne kadar baksana. Örüp açınca çok ekstra bir gür.
Paçanı her, her türlü çıtlatıyorsun.
<laughs> Duydun mu yine?
Evet.
Ben bacağımı çıtlatabiliyorum arkadaşlar. Siz çıtlatabiliyor musunuz? Neyse hadi kahvaltı hazırlayalım, acıktım.
Hadi bay bay.
Bay bay değil. Birlikte hazırlıyoruz arkadaşlar burada.
Ya.
<laughs> Ay arkadaşlar bir tane video çekmek istiyordum. Hatta böyle onun sorularını falan her şeyini getirdim. Ama bilgisayarımı yanımda getirmedim, çok ağır oluyor diye. Telefonumun da hafızasını boşaltmıştım aslında. Ama çok telefonumda yer yok. Onu nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Hızlı çekmemiz lazım. Yani en fazla on beş dakikada ve senin telefonuna çekebilir miyiz? Sende var mıdır o kadar?
Bakarız, ayarlarız bir şeyler.
Çünkü ben bayağı yani bu kadar video çekeceğimi düşünmemiştim vlog. Ama güzel bir vlog oldu. Dolu oldu. Bunu arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir abone olun. Beğenin videoyu. <laughs>
Bir de yorum yapın.
Evet, ben çok mutlu oluyorum yorumlarınızı görünce. Bunu deneyeceğiz şimdi, açtım. Dedim ki beraber videoda deneyelim. Burak çok ısrar ediyor. Diyor ki deneyelim deneyelim.
Evet, çok merak ettim. O kadar açtık kahvaltıyı mı bekleyeceğiz?
Ben çok aldım.
Ben de çok alacağım.
No.
Ben
Direkt şeyden Dizibox'tan açabiliyorsun. Netflix'te de yok. Şeyde de Amazon'da da mı yokmuş? Nerede var? Sadece Disney'de mi?
Disney'de.
Modern Family izleyeceğiz. yedi dakika izlemiştim. Şimdi baştan izleyeceğiz Burak'la.
Dizi Box'ı. Hı.
Bu arada ben şey izliyorum. Siz de izlemek isterseniz. Hometown Chia Chia böyle Kore dizisi. Çok keyifli. Bir tane böyle kasabada geçiyor ve içinde hiç böyle artık entrika, cart curt yok. Çok sakin bir dizi. Eğer sakin ve bir dizi arayışındaysanız onu çok tavsiye ederim. Çok böyle dinlendiriyor yani. İnsanın ruhunu dinlendiren bir dizi. Beraber video çekeceğiz bir tane böyle ülkelerin değişik kuralları diye. Onu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Eğer bu videodan önce yayınladıysam şuraya linkini eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. E, yayınlamadıysam da bundan sonra yayınlarım muhtemelen. Şimdi çıkacağız. Böyle eşofman giydim. Yolculuk kombini. Bir yemek yiyeceğiz. Sonra saat yedide de feribotumuz var. Bizim ev gibi düşünüyorum. Hadi bakalım. Gözlüğümüzü de takalım. Güzel, keyifli bir iki gün geçirdik. Güzel oldu böyle. Şimdi artık saat yedide dediğim gibi feribot var. Ona yetişeceğiz ama biz biraz erken çıkıyoruz. Bir dışarıda yemek yiyelim dedik. Sadece kahvaltıya duruyoruz. Çok yaşa hayatım. Öyle şimdi bir yemek yiyeceğiz. Daha ne yiyeceğiz karar vermedik.
Evet.
Şimdi çıkıyoruz. Orada bilmiyorum çeker miyim? Çekmezsem artık videoyu kapatsak mı?
Görüşürüz. Kapatalım bence ya.
Arkadaşlar normalde videoyu bitirmiştik ama şimdi eve geldim, dedim ki böyle kargolarım gelmiş ben yokken. Onları böyle beraber açalım istedim. Öyle çok bir şey yok. İki tane alt almıştım. Onları göstereceğim. Bir de annem ikimize böyle takım tayt almış. Onu da göstereceğim. Durun beraber açalım. İlk başta bunlar benim aldıklarım. Ben bunları aslında böyle hemen gelir yanımda götürürüm diye düşünmüştüm. Burak'tayken giyerim diye. Ama gelmedi yani, ben yokken gelmiş. Böyle Trendyol'dan iki tane alt aldım. Bakalım, çok merak ediyorum bunları. Yorumları çok güzeldi. Ve aşırı uygun aldım. Yani tanesi üç yüz üç yüz elli liraya falan geldi. Bu fiyata bir şey bulmak çok zor. Bakın ilk bunu açacağım. Çünkü ilk bunu alacaktım ben, bu rengini. Sonra ikinci ürüne bayağı iyi indirim alıyordu. Yani tek fiyata iki tane almış gibi oldum. Yumuşacık görünüyor. Tam böyle evde giymelik. Bakayım.
Nasıl olmuş? Ay ben bunu dedim ki böyle bol bol dursun, hani böyle dökümü dursun diye bir beden büyük aldım. Medium aldım. Birazcık çok bol gibi ama şurasından sıkıp olur herhalde ya. Çok güzelmiş, yumuşacık. Diğer rengine de bakın. Giy çık yani. Çünkü yorumlarda ben evde giymek için aldım ama böyle dışarıda kombin yapıp giyenler de vardı. Belki spora falan olur mu bilmiyorum da. Ama çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar rengine. Mükemmel. Tight'ımı da göstereyim. Bu da Oysho'dan annem almış bunu. Bu small. Böyle böyle geliyor paçaları. En sevdiğim benim tight modeli bu. Bakın bunun altına bile giysem bence çok güzel olacak. Bunu giymek için sabırsızlanıyorum. Hepsini çok böyle içmesinerek almıştım bunları. Bu da çok hoşuma gitti. Böyle annemle takım giyeriz. Spor için almış kendisine. Sonra bana dedi ki bu aralar güzel spora gidiyorsun. Motivasyon için sana da <laughs> tight aldım dedi. Gerçekten güzel bir motivasyon hediyesi. Hediye severiz. <laughs> Sürprizleri daha çok severiz. Aldıklarım bu kadardı. Bu videoda ekstra oldu. Yani normalde biz Burak'la videoyu bitirmiştik. Böyle aldıklarım hazır gelmişken size de göstereyim istedim. O zaman ben şimdi sizi tekrar Burak olduğumuz Yalova'ya götürüyorum. Bay bay. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen videonun ayrılmadan önce beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Only true desire. Swear I'm not a liar. You should dance with me. You should get to know me. Kick it with the homies. Let go of your worries. You should dance with me.